Herkese merhaba arkadaşlar. Elimde A M D'nin üretmiş olduğu Ryzen beş bin altı yüz işlemci var. Bu işlemci altı çekirdek on iki thread arkadaşlar ve on dokuz megabayt ön belleği var. Normal frekansı üç nokta iki gigahertz, turbo frekansı üç nokta altı gigahertz bu işlemcinin. Kıyaslayacak olursak, e, şu an piyasada bulunan Ryzen üç üç bin yüz işlemciyle hemen hemen aynı performansı veriyor. Kutumuzu şöyle göstererek başlıyorum arkadaşlar videoya. Sizi daha fazla bekletmeden gelelim kutumuzun açılışına. Evet arkadaşlar, kutumuzu açtığımızda Ryzen beş bin altı yüz işlemcimiz karşımızda arkadaşlar. Bir tane de sticker'ımız var. Hemen işlemcimizi şöyle çıkarıp bakalım arkadaşlar. Yakından. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ryzen beş bin altı yüz işlemci üç nokta iki gigahertz hızında çalışan, turbo frekansı üç nokta altı gigahertz'e çıkabilen bir işlemcimiz ve overclock konusunda da gayet başarılı bir işlemci arkadaşlar. Fiyat performans ürünü diyebilirim. İçinden bir adet stok fanımız çıkıyor arkadaşlar. Stok fanımıza da şöyle bir göz gezdirelim. A M D'nin stok fanları Intel'in stok fanlarından daha başarılı arkadaşlar. Ve daha iyi soğutma sağlayabiliyor. Gördüğünüz gibi termal macun sürülü geliyor. Bence stok fan olarak da gayet başarılı diyebilirim arkadaşlar. Kablomuz da örgülü. Intel'in soğutucusunda kablolar hala renkli arkadaşlar. Bu da gerçekten çok hoş bir görüntü sağlamıyor. Eğer ki kasanızın kenarı plexi veya camsa. Evet arkadaşlar, bugün A M D'nin üretmiş olduğu Ryzen beş bin altı yüz işlemcinin kutu açılışıyla sizlerle birlikteydim. Umarım videomu beğenirsiniz. Kanalıma abone olup like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Herkese keyifli günler diliyorum. Hoşça kalın.